Oğlum, Eyüp'üm ne yapmışlar sana?
Ana çık dışarı.
Kurban oldum. Ben senin ananım. Utanacak, kızacak ne var? Rabbim, Rabbim seni de ağlayacaklarına beni de ağlasalardı keşke.
Ana sus! Çık dışarı. Bir daha da sessiz sessiz girme buraya.
Tamam Eyüp. Tamam koçum. Tamam Eyüp. Gideyim. Gideyim.
Ay.
Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Ver ben yukarı götüreyim istersen.
Hayır hayır, sen okulundan kalma. Antrenman var mı bugün yoksa hemen gelecek misin?
Yok, gelirim hemen bitince okul.
İyi hadi dikkatli git, tamam mı?
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Ay Medet. Bugün yılbaşı için kermes vardı okulda ya. Para almayı unuttum. Annemden istesene hemen. 300 yeter.
Hemen Begüm Hanım.
Selam. Sen bu yeni gelen kapıcı ailesinin kızı mıydın?
Evet.
Hı. Okula değil mi? Servisin buraya geliyor galiba.
Yok, hayır. Ya aşağı kadar yürüyorum, oradan da dolmuşa biniyorum.
Hava buz. Gel. Bugünlük biz bırakalım okula seni. Ne dersin? Gel.
Yok, hayır. Gerek yok. Ben kendim giderim.
Ya gel, benim de canım sıkılıyor zaten. Gel hadi. İki laflarız gel.
Bedriye.
<laughs> O nasıl isim öyle ya? Sanki taş devrinden sesleniyor bize. Ya tamam üzülme hemen öyle. İki eğlenelim dedik. Bir gün ben de. Hadi gel. Bakıyorum bayağı beğendin arabayı. Biz böyle sabahları denk geldiğimizde seni de bırakırız okula. Hem bir daha görmüş olursun.
Ya yok, beğendim tabii de. Yani dedemde de var da. Dedemin arabasına benzettim, o yüzden baktım.
Dedenin arabası mı?
Buyurun Begüm Hanım.
Sağ ol Medet.
Ya daha kaç tane vardır kim bilir. Ya benim dedem bayağı zengin. Toprak ağası. Taşkın'ın önde gelen ailelerinden biriyiz biz. Soyadım bile Taşkın.
Şu giden arabayı takip et.
Ya ay ne bileyim işte. Alışveriş falan yaparız yılbaşı partisi için. Okul çıkışı. Okito. Ay bu parti olayları falan beni çok geriyor biliyor musun? Yani mükemmel olmak zaman alıyor ve hiç time kalmadı. Neyse sen ne yapacaksın yılbaşında?
Bilmem.
Yani istersen bize takıl diyeceğim ama sen partiye falan gelir misin ki? Ben sana giyecek bir şeyler ayarlarım. Çekinme. Harbiden gelsene.
Yani bilmem derken daha karar vermediğim için. Ya arkadaşlarla birkaç plan yaptık ama ben uygun bir yerde ineyim.
Ne oldu, geldik mi ki? Nerede okulun?
Yok, iki ders boş yürüyeceğim biraz.
Okito.
İyi dersler sana. Yolculuk için teşekkürler, çok keyifliydi.
Okulu kıracak kadar büyüdün mü kız sen? 2 gündür evden çık. Sokak sokak dolan. Hiç mi korkun yok? Baban görür diye.
Baba? Baba?
Bedriye. Kızım.
Baba, sen misin? Gerçekten sen misin?
Benim ya. Benim gül kokulum. Benim. Zembereğinden boşaldı sanki kalbin. Çok korktum sana bir şey olacak diye. Daha iyisin değil mi?
Çok şaşırdım. Sesini duyunca kendi kendime uyduruyorum sandım. Delirdim sandım. Ama sana sarılınca, kokunu içime çekince geçti gitti bütün kara bulutlar. Ama kafam susmuyor baba. İçinde sorular dolu. O kadar yıl neredeydin? Niye gelmedin? Hiç mi özlemedin, merak etmedin bizi?
Merak etmez olur muyum hiç kızım? İmkanım vardı da gelmedim sanma. Bütün sorularını cevaplayacağım. Yaşadığım her şeyi bir bir anlatacağım. Kafanda bir şüphe zerresi kalmayacak. Ama önce sen anlat. Siz niye İstanbul'a geldiniz? Ha? Niye dedenlerle birlikte kalmadınız?
Bana sorma baba.
Kızım, Bedriye de bana. Çekindiğin bir şey mi var?
Yok. Ama anam anlatır sana olan biten her şeyi. Sen bizim başımızdasın ya. O yeter de artar.
Hadi. Gidip Hasan'ı da alalım. Her şeyi başından anlatayım ikinize. Ha, Hasan'a da söyle. Kimse bilmeyecek. Ne benim yaşadığımı ne de buraya geldiğimi.
Anam da mı?
Şimdilik anana da.
Neden?
Kızım, her şeyi anlatınca anlarsın. Ama şunu bil. Benimle görüştüğünü Hasan'dan başka birine dersen beni tutuklarlar. O zaman ömür billah birbirimize kavuşamayız.
Allah korusun. Ölsem de söylemem. Asla, asla bırakmam ben seni. Hasan'ın ceviz kadar beyni vardı. Seni görünce mutluluktan o da şaşacak.
Hadi.
Yuh. Ne çabuk öğrendin? Gitti mi Damla?
Ne damlası ya?
Manyak Neslihan'ın kızı Damla. Uğraşıyormuş seninle. Anasından beter iftira atmış.
Sen nereden duydun?
Üzümü niye bağını sorma Bedriye. Ama merak etme. Ben hesabını kestim onun. Yarın okulda gölgesi bile olmayacak.
Sen niye karışıyorsun Hasan ya? Ya ben kendi derdimi kendim hallederim.
Ben size anlatamıyorum galiba bunu. Bu evin erkeği benim. Kimse benim anama, kardeşime, bacıma laf edemez. Anladın mı?
Of başladın yine Hasan. Neyse ben buraya başka bir şey için geldim. Hadi kalk. Gidiyoruz.
Nereye?
Evin erkeği kimmiş göstermeye. Hadi kalk.
Bedriye. Sen canı mı getirdin yoksa?
Hayır.
O zaman nereye gideceğiz?
Hasan bir sus ya. Bir sus yani artık. Sürprizi bozacaksın. Hadi yürü gidiyoruz hadi.
Allah Allah. Bedriye.
Heh.
Biz niye geldik buraya?
Az sonra öğreneceksin. Ama ilk önce söz vermen lazım bana.
Sebep?
Sorma işte, öğreneceksin zaten girince. Ama zaten kötü bir şey değil, iyi bir şey. Neyse şimdi sen bana söz ver. Bak bu gördüklerini kimseye söylemeyeceksin. Anama bile. Söz mü?
İyi tamam. Hadi bakalım.
Bak ölümü gör Hasan.
Tamam. Söylemeyeceğim. Söz.
Hepimizin üstüne yemin ver. Anamın benim canın.
Bedriye tamam dedim, söylemeyeceğim söz. Hadi göster ne göstereceksen gidelim.
Tamam gel.
Hadi.
Baba.
Hasan'ım, aslanım. Ne kadar büyümüşsün. Delikanlı olmuşsun. Oğlum.
Sen ne yapıyorsun? Baban o senin.
Bana oğlum deme. Öldü benim babam. Kelle.
Oğlum.
Hasan gel buraya, nereye?
Hasan, dur. Sana her şeyi anlatacağım. Dur.
Neyi anlatacaksın, neyi?
Her şeyi anlatacağım oğlum.
Benim babam yok. Öldü benim babam. Git. Ne sen beni görmüş ol, ne ben seni.
Oğlum dur.
Hasan gel buraya, kendine gel. Biz seninle senelerce beraber ağlamadık mı? Beklemedik mi? Şimdi kavuştuk. Sevin, sarıl, kokla.
Sen sarıl Bedriye. Sen sevin Bedriye. Sen sarıl, sevin, kokla. Ben yapamam. Demek geri geldin ha? Geri geldin. Sordun mu neredeymiş diye? Onca zaman neredeymiş diye sordun mu? Neredeydin? O kadar sene neredeydin? Sen biz ne çektik biliyor musun? Biz neler yaşadık sen biliyor musun? Öyle elimi kolumu sallayayım ben geldim. Oldu ya. Benim kalbim öldü baba. Kalbim öldü benim. Biz mezar taşı olmayan babamızın başında yas tuttuk. Sen hiç babasız kaldın mı? Sen hiç korktun mu? İstedin mi biri beni sevsin? Biri bana sarılsın? Hiç çırpındın mı? Biz çırpındık biz. Biz inandık. Biz kaldık. Ya biz neler yaşadık be? Ama sen yoktun. Şimdi geçmişsin karşıma sapasağlamsın. Hadi ölüme çare yoktu be. Hadi ölüme çare yoktu da bu ne? Bu ne baba? Sen nasıl biz olmadan yaşadın?
Oğlum, ben böyle olsun istemedim.
Ne olsun istedin?
Hasan yeter.
Geç sesine! Karışma! Senin yokluğun nelere mal oldu biliyor musun? Senin anan baban bize neler yaptı sen biliyor musun?
Deden ne yaptı size?
Dedem bize bir şey yapmadı. Sen yaptın. Sen yaptın bize ne yaptıysan. Sen gelmedin. Sen babalığını esirgedin. Ne yaptıysan sen yaptın bize.
Özür dilerim oğlum.
Özür dileme! Benden özür dileme! Benim çocukluğum gitti. Çocukluğum gitti benim baba. Sakın benden özür özür dileme.